Rüyada kafes görmek. Rüyada kafes görmek iyi değildir. Kafes görmek zindan, hapishane, keder ve sıkıntıya işaret eder. Bazı yorumculara göre kafes görmek evlenmeye veya bir ev almaya işaret eder şeklinde tabir olunur. Bir kimse rüyasında tavukların barındığı veya kuş cinsinden bir şeyin barındığı bir kafes aldığını görse, o kimsenin bu gördüğü rüyası bir ev satın alacağını işaretle yorumlanır. Tavuklarını o aldığı kafese koyduğunu görürse, ailesini, çoluk çocuğunu o satın aldığı eve taşır veya taşıyacağını işaret eder. Rüyasında bir kafese başını sokup sokaklarda dolaştığını gören kimse, satın aldığı veya öncelerden bulunan evini satar veya satacağına işaretle yorumlanır. Rüyasında kafes gören kimsenin işleri çıkmaza, müşkül bir duruma girer. İşleri zorlaşır, işleri bozulur. Bu sebepten sıkıntıya düşer veya düşeceğini işaret eder. Uykuda görülen kafes, zahmet ve meşakkatle, üzüntü ve kedere, sıkıntıya düşmeyi işaret eder demişlerdir. Bazıları da küçük çocuklar için beşiğe işaret eder. Rüyada kafes görmek bazen de eve işaret eder denilmiştir. Bu nedenle rüyada bir kafes ve bir de tavuk aldığını görmek bir hizmetçi almayı işaret eder demişlerdir. Ebu Said el-Vaiz'in yorumuna göre ise bir kimsenin rüyada bir tavuk veya kuş kafesi satın aldığını görmesi eve işarettir. Rüyasında böyle bir kafes satın aldığını gören kimse bir ev satın alır ve alacağını işarettir şeklinde yorumlanmıştır. Rüyasında başını kafese sokarak sokakta yürüdüğünü görmek, kendisine ait bir evi satacağını işarettir. Rüyada içi boş bir kafes görmek, sevince ve feraha ermeyi işarettir denmiştir.